Dikkat ettiniz mi? Neredeyse her zaman bir çam kozalağı tutuyorlar ve bunu insanların veya kralların kafasına doğru uzatıyorlar. Bu detay bizi biyolojik bir gizeme götürüyor. Epifiz bezi. Beynimizin merkezinde kozalak şeklinde olan bu bez, antik kültürlerde üçüncü göz ve ruhani aydınlanmanın merkezi olarak bilinir. Asurlulardan Vatikan'a kadar uzanan bu kozalak sembolizmi, çantadaki bilginin insan zihnine aktarılmasını, yani insanın aydınlatılmasını temsil ediyor olabilir. Yani sahne şu: bir elinde evrenin bilgisini, çanta tutan varlık, diğer eliyle kozalak bu bilgiyi insan bilincine yüklüyor. Sonuç olarak ister basit bir polen kovası olsun, isterse medeniyetin sırlarını taşıyan bir teknoloji, bu çantanın bize anlattığı kesin bir şey var. Antik dünya sandığımızdan çok daha bağlantılıydı.